Evcil Hayvan Muhabbeti kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İki adet yavrum vardı. Önceki videolarda annesinin yem yedirdiği videolarda bu yavruları görebilirsiniz. Bu yavrularım yaklaşık 1,5 aylık oldular ve artık yeme düştüler. Ne kadarlık sürede yeme düşerler size bunun hakkında hem bilgi vereceğim. Hem de ufaktan bir cinsiyet tayini yapmaya çalışacağız birlikte. İsterseniz çok aslında elime alıp ürkütmek istemiyorum. Bu dönemlerde güvenlerini kazanmak oldukça önemli ama size göstermek açısından mecburen elime alıyorum. Ceresine bakalım öncelikle. Bakın burada bir siyahlık var ceresinde gördüğünüz gibi. Biraz netleşirse. Bu siyahlık gittiği zaman aslında erişkinliğe yani yavruluktan çıkmış oluyor aslında. Yani bu cere aslında birazcık daha koyuluğu yarıya indiği zaman artık yeme düşmüş olduğunu anlayabilirsiniz zaten. Cinsiyet olarak da burnu biliyorsunuz mavi veya mor olduğu zaman erkek diyoruz. Bunun biraz takip etmeniz gerekiyor tabii ki. Şimdi bayağı mora çalıyor bu. Hafta hafta takip edeceğim. Morluk mu büyüyor yoksa beyazlık mı büyüyor? Ama şu anlık bu kuşumuz erkeğe daha yakın. Çünkü ceresinde bayağı bir morluk var. Çok odaklayamadı şey ama kamera ama bu kuşumuz erkek. Bir de kendi totemlerimden kuşların ayakları eğer koyu olursa da erkek oluyor. Dişilerin ayak renkleri nedense daha açık oluyor. Size tecrübelerinizi bana yorumda belirtirseniz sevinirim. Diğer kuşumuza bakalım bir de. Dediğim gibi çok huylandırmak istemiyorum ama bu süreçte mecburen elime almak zorunda kalıyorum. Bakın bu kuşumuzun gagası biraz daha ceresindeki siyahlık bayağı gitmiş. Bu kuşum da aynı şekilde cere rengi bayağı mora çalıyor. Çok kamera netleştirmese de. Yine bu kuşumu takip edeceğim. Morluk mu artıyor, beyazlık mı artıyor ama bu kuşum da büyük ihtimal erkek. Yine ayak renginden dediğim gibi birçok yavru aldığım tecrübelerden fark ettiğim kadarıyla ayak renginin koyu olması onun erkek olduğuna daha çok kanaat getiriyorum. Siz de takip edebilirsiniz.
Siz de dediğim gibi bu süreçte kuşlarınızın yeme düşüp düşmediğini anlamak için ya da ne kadar süre geçip geçtiğini tahmin edemiyorsanız zaten yuvalıktan ufak ufak çıkmaya başlıyorlar. Kendileri de veya uçuyorlar kafes içinde bir şekilde. Benim kuşlarım ama hala çıkmamışlardı. Hala anneleri besliyordu. Tekrar çiftleşme döneminde oldukları için ben yavruları ayırdım kendim. Bu süreçte yavrularının yem yiyip yemediğini gözlemeniz gerekiyor. Çünkü aç kalmaları onlar için ölümcül olabilir. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Kuşlarınıza o verdiğiniz yem kabının üzerindeki kabuklara bakabilirsiniz. Şimdi bu kafesim henüz ben bunları yeni ayırdım ama ben buraya gaga taşlarını, sularını, her şeyini ayarlayacağım. Başlarda yere koyabilirsiniz suyu tanımaları için, çünkü suluktan içmeyi bilmeyebilirler. O yüzden onlar için de bu sıkıntı oluşturmasın diye yem ve suyu yan yana koyarsanız, dediğim gibi bu süreçte hatta kırılmış yemlerden de temin edebilirsiniz onlar için. Belki bu süreçte onlar için daha kolaylık sağlayacaktır. Siz de kuşlarınıza bu şekilde yavrularınızı ayırabilirsiniz. İleriki videolara tabii ki ben size bir dahakinde bu kuşları ele alıştırma, konuşturma gibi videolara devam edeceğim. Ekstradan kuşlarınızın altına da kağıt sererseniz onların dışkılarında olan bir değişikliği fark edebilirsiniz. Gazete kağıdı olabilir, kağıt olabilir veya. Çünkü ishal veya durumlarda sıvı şeklinde oluyorlar. Bu durumları erken fark etmeniz için altına hem de kolay temizlemek için bir gazete kağıdı koymanızı öneririm. Bu yavru süreçlerde çok tünek kullanmıyorlar zaten ama tünekleri koyun, daha erişkin olduğunu veya daha farklı şekilde anlayabilirsiniz. O yüzden tüneklere zaten biraz büyüdüklerinde kendileri çıkacaklardır artık. Dediğim gibi bu birkaç günlük sürede en önemli olan dikkat etmeniz gereken şey üzerindeki yem kabuklarını takip edip onların aç veya kursaklarındaki yem miktarına gözünüzde de görükebilir zaten. Boynun altındaki şişkinlikle anlayabilirsiniz. İleriki videolarda dediğim gibi tekrardan ben kuşlarımla size ele alıştırma, konuşturma veya diğer bakımlarla ilgili videolara devam edeceğim. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayınız. Abone olup yorumlarınıza destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.